Bu derslerden yine dershanelerle ilgili olarak bu son gelen grupta Ekkelkuva'dan gelen grup Seyyidina Cafer başkanlığındaki heyet Bağlarbaşı'nda medresede kalıyorlardı ve onların işte dersine, umumi dersine katılmışlar. Derse bakıyor, diyor ki ya kardeşim 7'den 70'e boy boy insanlar, yaşları ayrı, cisimleri ayrı, kültürleri ayrı doldurmuş oraya. Cumali abi oradaydı, beraberdiniz siz orada. Ve bu dersten sonra bir yarım saat ağlayarak o gördüklerini anlatmış. Geldi bize de anlat. Ya diyor bu nasıl bir şey yani? Asr-ı saadeti biz burada yaşıyoruz diye. Onun için siz siz olun, sayın vekilimiz, başkanımız başta olmak üzere bu arkadaşlar geldikleri zaman sizin onlara bir hoş geldiniz demeniz, onlara bir izzet ikramda bulunmanız, bir nur talebesinin tebessümüyle, benim böyle asık suratla değil de tebessümüyle karşılamanız onların hayatında unutamayacağı güzellikler. Onlar her gün bize mesajlar gönderiyorlar, mektuplar gönderiyor, resimler gönderiyorlar.
Şeye de gidiyorlar değil mi?
Yani
Barla'ya da gidiyorlar. O seyahatleri de oluyor her geldiklerinde hemen hemen. Onun bir etkisi oluyor.
Barla'ya gidiyorlar, Isparta'ya gidiyor.
Hı hı.
Onların çok büyük etkisi olduğunu doğru söylemek mümkün değil.
Hı hı.
Hatta götürmemekte fayda var yani.
Nasıl? Nasıl?
Şimdi <laughs> bunların hepsi ulema, biraz da Hindistan uleması biraz Selefilerden de biraz etkilendikleri için onlar için mekanın, şahısların çok şeyi yok.
Hı hı. Hı. Önemli bir bilgi bu yani.
Ben mesela birisinde hazır bulundum.
Evet.
O bizim erşetler geldiğinde
Hı hı.
yani Cenab-ı Hak sanki böyle bir sevk-i ilahi bana git dedi. Gittim. İyi ki de gitmişim. Şimdi orada mesela Hazreti Üstad'ın işte elbiselerini gösteriyorlar, kitaplarını, kerametlerinden bahsediyorlar. Onlar böyle bir şey istemiyorlar. Ha? Yok, onlar da yani satırda ne varsa onu istiyor. Yani sen orada Hazreti Üstad'ın cübbesini göstermen, onun mübarek olduğunu. Yani bunu kitaptan etkileniyor. Yani onun kendi el yazısı, oradaki o şartları anlatmak için. Mesela bu Rüstem Paşa Müzesi'ni gezdirmek güzeldir. Ama Barla'ya götürüp Hazreti Üstad orada evini, arabasını gösterip kerametlerini anlatmanın faydadan çok zararlı olduğu
Bu çok önemli bir bilgi.
mücerrep bir <laughs> şeydir. Hele hele işte Urfa'ya götürüp de orada mülteciler kampına götürmek, belediye başkanı, yani bu bizim işimiz değil. Böyle olmaması lazım. Biz Risale-i Nur var çantamızda, sadece Risale-i Nur'ları ve Nur talebelerinin oturması, kalkması, ders yapması, dersi huşuyla dinlemesi, namazı, tesbihatı, bunları gösterelim. Onun dışında bir şey göstermeye gerek yok. Aksülamel ediyor. Bunu İshak Hoca da size anlatır eğer bir fırsat bulursanız.
Tamam, çok güzel.
O da aynı şeyi.
Ve oradaki kardeşler de biraz da ikaz etmek zorunda kaldım. Dedim arkadaşlar yani bunlar, yani mesela tesbihatta dahi şey yapıyor adam. Ben orada kendisine biraz da
Yani aslında bu çok önemli bir konu. Hani gelen buraya grupların yapılarına göre onlarla muhatap olmak çok önemli.
evet.
Dediğiniz gibi yani hani bizim zihnimizde olabilir, şunu da anlatalım, şunu da söyleyelim, bunu da yapalım. Ama aksülamel yapıcı şeyler olabilir. Dikkat etmek gerekiyor yani o konularda da.
Direkt Risale-i Nur'daki birinci söz Bismillah her hayrın başıdır.
Hı hı.
Kur'an nedir, tarifi nasıl? Mesela Tanzanyalıların en çok etkilendiği olay ne? Errifne halikana. Bize Halık'ımızı tanıttır. Muallimlerimiz ondan bahsetmiyorlar. Ve onlardan sonra biliyorsun bir iki ay, 3 ay sonra onların hocası geldi. Hocaların hocası yani buraya geldi. Dedim ki ne yapıyor bizim bu kardeşler? Dedi vallahi dedi her gün bir köye bir mescide gidiyorlar. Arrifna Halıkana'yı anlatıyorlar onlar. Çünkü her şeyi anlatıyoruz biz Müslüman uleması olarak. İşte İslam'da devlet, İslam'da cihat. Fakat Allah'ı anlatan kimse yok yani. <laughs> Allah'ı anlatan kimse yok. Dolayısıyla dedi ki vallahi gece gündüz yemiyorlar, içmiyorlar. Arrifna halikana. Halık'ımızı bize tanıttır. Onun altında Risale-i Nur'lardan aldıklarını orada Tanzanya'nın, Darüsselam'ın, Zanzibar'ın bütün medreselerini geziyorlar, anlatıyorlar. Ve bunu direkt anlattığınız zaman da hiçbir Allah'ın kulu itiraz etmiyor. Ama keşif kerametten, işte tevafuktan, bilmem cebir hesabından, geometri hesabından <laughs> bahsettiğin zaman da ondan herkesi gardını alıyor yani. Evet.
Bir rezerv koyuyor. Evet, evet, evet.
Rezerv koyuyor. Onun için yani siz birinci lemayı, ikinci lemayı Risale-i Nur diliyle onlara aktardığınızda bunu olduğu gibi alıyor ve yaşıyor bunu. Hiç şey yok ya. Antrenmanlı sanki mübarek. Veya işte efendim Kur'an nedir, tarifi nasıldır diye dediğiniz zaman onu alıyor ve yaşıyor onu. Direkt amele dönüşüyor. İlim olarak kalmıyor yani adam. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Yani hatta bundan sonraki programlarda kardeşim biz sizi havalanından alırız, medreseye götürürüz, Salatin camilerini gezdirir. Diğer gezme mezme işlerini tavsiye etmeyiz ama edeceksiniz kendiniz gidin. Bizimle alakası yok demekte fayda var yani.